Evet, değerli seyircilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, şu an Hatay Kırıkhan Balarmudu köyünün Nur Dağları'nın eteğinden Amigovası'na doğru bir video çekiyorum. Görmüş olduğunuz şu aşağıdaki zeytinlerin aşağısındaki ve birçoğunun üzeri de çinko ile çatı yapılmış olan yer Balarmudu iskan evlerinin bulunduğu yer. Daha önceden bu şuradaki çınarların olduğu yerden aşağıdaki Kölemenoğlu meydanının olduğu yer, daha ilerideki evlerin bulunduğu yerlerde olan ve şu aşağıda bir kısmının çatılarını falan gördüğünüz ve bir kısmının da depremde yıkılıp da şu an ayakta gerçi hiçbir sağlam ev kalmadığı için bulunan yerden şurada başka vardı. Köylü 75'te gelen iskan sel sebebiyle aşağıya iskan olmuştu. Orada devam ediyordu. 6 Şubat 2023 tarihindeki depremle de burada sağlam ev kalmadı. Evin yeni eski olması fark etmedi. Fay hattının bu yakından aşağıdaki bahçelerden geçtiği için dolayısıyla burada sağlam ev kalmadı. Devlet de yasakladı burada şu an yaşamayı. Aşağıda görmüş olduğunuz İskan Balarmudu mahallesi. Daha aşağısında Gökçeoğlu, daha ileride Dedeçine var, daha ileride Saylak var. Şu görmüş olduğunuz da yeni yapılan evler de afet evleri. Şu Balarmudu iskanına yakın yerdeki evler Balarmudu ev köyüne yapılan afet evleri, üsttekiler de ek sonradan yapılanlar. Bir daha ilerideki zeytin ve çamların orada olanlar da Bektaşlı köyüne ait afet evleridir. Aşağısında görüyorsunuz Amigovası. Sol taraf Hassa, Aktepe, Hassa, İslahiye, Maraş, Antep'e doğru giden Amigova'nın çıkıntısı. İlerideki köyler, evler de bitişiğimiz olan Bektaşlı köyünün aşağı Ortaba mahallesi. Aşağı doğru Çınar Obası falan devam etmektedir. Daha önceden oraların her yeri ekilip biçilmezken zamanla köylüler zeytin ektiler. Dolayısıyla boş yer koymadılar. Ayrıca bu Bektaşlı'nın Balarmudu'nun arasında da Bektaşlı sınırları içerisinde Payas'tan gelip buradan çıkacak olan tünel de bulunmaktadır. Bilgilendirme çalışmaları şu an devam etmektedir. Gördüğünüz gibi köylüler arazinin hemen hemen her yerini zeytinden çevirmişlerdir. Bu bulunduğum alan heyelan bölgesi. Buradan toprak kayması olmuş. Bu aşağıdaki görmüş olduğunuz Şu çalıların altındaki zeytinler falan aşağı doğru kaymış. Şu çınarın oradan giden yol falan kaydığı için kullanılamaz hale gelmiş. İlerideki ev falan yıkıldığı için dolayısıyla burası heyelan bölgesi ilan edilmiş ve giriş çıkışlar da yasaklanmış. Ben yukarıdan yapıyorum. Gördüğünüz gibi buradan toprak alanı. Burası eşilmiş, kaymış mı? Köyde bulunmadığımız için sürekli bilmiyorum ama burada bir kayma var. Zemin tespiti yapılmış. Durum bu. Evet. Nur Dağı'nın eteklerinden Balarmudu Köyü. Bu sağ tarafta ilerisi Kırıkhan. Ah, ovada biraz hava nemli ve sis olduğu için burası kuru ama duman ve sisten dolayı fazla gözükmüyor net olaraktan. Aşağıdaki yerlerde de çalışmalar devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızın tamamını izlemenizi, takip yapmanızı, abone olmanızı, bildirimleri açmanızı, yorum yapmanızı, desteklerinizi teşekkür ederiz. Kölemenoğulları diyarından herkese selam ve saygılar sunuyoruz. Hayırlı günler dileriz.